Merhaba arkadaşlar. Usta Dokunuşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dünyanın en izole ve en gizemli ülkelerinden biri olan Kuzey Kore hakkında detaylı bilgiler vermeye çalışacağım. Kuzey Kore, yani resmi adıyla Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti, dış dünyaya kapalı yapısı ve tartışmalı rejimiyle uzun yıllardır dikkatleri üzerine çekiyor. Peki Kuzey Kore hakkında ne biliyoruz? Bu ülkenin sosyal, ekonomik, kültürel yapısı, dış ilişkileri, hatta nükleer programı hakkında dünya ne düşünüyor? Gelin bu gizemli ülkenin derinliklerine hep beraber inelim. Kuzey Kore'nin tarihi İkinci Dünya Savaşı sonrasında Kore Yarımadası'nın bölünmesiyle başlar. bin dokuz yüz kırk beş yılında Japonya'nın savaştan mağlup çıkmasının ardından Kore eski Japonya işgalinden kurtulur ve bağımsızlık ilan eder. Ancak bu bağımsızlık Kore Yarımadası'nın ikiye ayrılmasıyla sonuçlanır. Kore, savaş sonrası Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında bölüştürülür. Sovyetler Birliği'nin etki alanındaki kuzeyde Kuzey Kore bulunurken Güney Kore ise Amerika'nın etkisi altına girer. Bu bölünme Kore Yarımadası'nın yıllarca süren gerginliğinin temellerini atmıştır. bin dokuz yüz elli yılında Kuzey Kore, Güney Kore'yi işgal eder ve Kore Savaşı başlar. Bu savaş büyük kayıplara ve yıkımlara yol açar. bin dokuz yüz elli üçte savaş bir ateşkesle sona erer ancak resmi bir barış anlaşması yapılmaz. Bu nedenle Kore hala fiilen ikiye ayrılmış durumdadır. Savaşın ardından Kuzey Kore Sovyetler Birliği'nin desteğiyle komünist bir devlet olarak şekillenir. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Kuzey Kore'nin kurucusu Kim Il-sung ülkenin ilk lideri olur. Kim Il-sung, devleti tamamen kontrol eden tek parti sistemine dayalı bir rejim kurar. Ülke Kim ailesi yönetimi altında adeta kişilik kültü oluşturur. Kim Il-sung ölümsüzleştirilir ve onun ölümünden sonra oğlu Kim Jong-il liderliği devralır. Günümüzde Kuzey Kore Kim Jong-un liderliğinde varlığını sürdürüyor. iki bin on bir yılında Kim Jong-il'in ölümünden sonra oğlu Kim Jong-un ülkenin başına geçer. Kim Jong-un ilk başta genç ve deneyimsiz bir lider olarak görülse de zamanla sert yönetimiyle dikkat çeker. Ülke hala tek parti yönetimi, sıkı denetim ve Kim ailesinin mutlak egemenliği altında yönetilmektedir. Kim Jong-un liderliği devraldıktan sonra ülkenin sert yönetimi daha da pekiştirilmiştir. Uluslararası arenada zaman zaman nükleer tehditler ve füze denemeleri ile gündeme gelir. Ancak Kim Jong-un dış dünyadan izole olmuş bu ülkeyi sınırlı da olsa bazı ekonomik reformlarla daha bağımsız hale getirmeye çalıştı.
Kuzey Kore'nin sosyal yapısı büyük ölçüde Kim ailesi tarafından şekillenir. Ülkede her birey Kim ailesine karşı sonsuz bir sadakatle bağlı olmakta zorunludur. Kim Il-sung'un heykelleri ve portreleri ülkenin her yerinde bulunmaktadır. Ayrıca her Kuzey Koreli Kim Il-sung ve Kim Jong-il'in öğretilerine sıkı bir şekilde bağlıdır. Kuzey Kore dünya ile diplomatik ilişkileri çok sınırlıdır. Başlıca müttefiki Çin'dir ve aynı zamanda bazı stratejik ilişkileri Rusya ile de sürdürmektedir. Ancak Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Kore ile ilişkileri her zaman gergin olmuştur. Kuzey Kore'nin nükleer silah geliştirme programı uluslararası toplumda da büyük endişelere yol açmaktadır. Kuzey Kore'nin ekonomisi büyük ölçüde devlet kontrolündedir. Ülke dış dünyadan büyük ölçüde izole olmuştur ve ticaret yalnızca birkaç müttefik ülke ile yapılmaktadır. Ekonomik yapının temeli planlı ekonomiye dayanır. Kuzey Kore'de özel sektör neredeyse yoktur. Ülkenin ekonomisi devletin belirlediği planlarla yönetilir. Kim Jong-un bazı ekonomik reformlar gerçekleştirse de bunlar büyük ölçüde devlet kontrolünü arttırmaya yönelik olmuştur. Tarım, sanayi ve ticaretin çoğu devletin elindedir. Kuzey Kore nükleer silah geliştirme nedeniyle dünya çapında ekonomik yaptırımlara tabi tutulmaktadır. Bu yaptırımlar ülkenin dış ticaretini neredeyse sıfıra indirmiştir. İnsanlar çoğu zaman gıda ve temel ihtiyaç maddelerinden yoksun kalmaktadır. Ayrıca Kuzey Kore'deki yaşam standartları oldukça düşüktür ve halk genellikle yetersiz beslenme ve sağlık sorunları ile karşı karşıyadır. Kuzey Kore'nin en büyük ticaret ortağı Çin'dir. Çin, Kuzey Kore'ye ekonomik yardım sağlamakta ve bu ülkenin temel ihtiyaç maddelerini tedarik etmektedir. Çin'in Kuzey Kore ile ticaret yapması genellikle batılı ülkeler tarafından eleştirilmektedir. Çünkü bu ticaret Kuzey Kore'nin nükleer programına katkı sağlamakta ve dünya çapındaki yaptırımlara karşı bir tür sığınak oluşturmaktadır. Kuzey Kore dünyanın en izole ülkelerinden biridir ve bu nedenle bu ülkeden kaçmak gerçekten büyük bir tehlike ve zorluklarla doludur. Pek çok Kuzey Koreli hayatlarını daha iyi bir şekilde sürdürebilmek, özgürlüklerini kazanabilmek veya daha iyi bir yaşam arayışına girebilmek için ülkeden kaçmayı hayal etmektedir. Ancak kaçmak oldukça tehlikeli ve karmaşık bir süreçtir. Kuzey Kore'den kaçan kişiler genellikle Çin'e gitmeye çalışırlar. Çin, Kuzey Kore sınırına yakın bir ülke olduğu için buradan kaçanlar genellikle Çin'e geçmeye çalışır. Ancak Çin, Kuzey Koreli kaçakları geri göndermekle yükümlüdür.
Bu da kaçan kişilerin büyük tehlikelerle karşı karşıya kalmasına yol açar. Çin'e geçen kaçaklar başka ülkeye geçebilmek için bazen Tayland ve Laos gibi üçüncü dünya ülkelerine yönelirler. Kuzey Kore'den kaçan kişilerin yaşadığı en büyük zorluklardan biri sürekli bir yakalanma korkusu ile yaşamaktır. Eğer bir kaçak kişi Kore'ye geri gönderilirse bu kişi ile ailesi büyük bir cezai yaptırımla karşı karşıya kalabilir. Ayrıca kaçaklar sığınma başvurusu yapmak için bile çok zorlu bir süreçten geçerler. Kuzey Kore'den kaçanların yardım alabileceği bazı uluslararası kuruluşlar bulunmaktadır. Ancak bu yardım genellikle çok sınırlıdır ve genellikle kaçaklar için geri gönderilme riski taşıyan ülkelerde sağlanır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Kuzey Kore hakkında derinlemesine bilgiler vermeye çalıştım. Bu ülkenin siyasi yapısı, ekonomisi, askeri gücü ve sosyal yaşamı gerçekten de dünyada çok az bilinen bir gerçeklik sunuyor. Kuzey Kore hakkında daha fazla bilgi edinmek ve bu tür videoları izlemek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.